Sevgili seyirciler, insanoğlunun yüzyıllardır kendi kendine sorduğu bir sorunun cevabı geçtiğimiz günlerde bulundu. Dünya dışı akıllı yaşam formlarının varlığı, Selena adıyla aramızda gezen bu arkamda görmüş olduğunuz uzaylının yakalanmasıyla ispatlanmış oldu. Ütopya adlı gezegenden gelen bu uzaylıyı yanımda bulunan Fitnat Hanım yakalamış bulunuyor.
<laughs> Çok teşekkürler efendim, çok mersi.
Fitnat Hanım, bu uzaylı yaratığı nasıl yakaladığınızı bize anlatır mısınız?
Efendim şimdi öncelikle bir hatanızı düzeltmek istiyorum. Bu dünya dışı akıllı yaşam formu falan dediniz, alakası yok. Ben bu Selena denen uzaylı cadıyı çok iyi tanırdım. Kendisi akıllı olmadığı gibi son derece saftaloz bir tipti.
Anladım, konuya gelecek olursak.
E, konuya gelelim. Öncelikle ben e, Fitnat Koleji'nin sahibisi ve de müdüresiyim. Okulumuzda boş kontenjan var belirtmek istiyorum. Hani artık okulumuz öyle bir bilimsel düzeye ulaştı ki yani böyle uzaylı canlıları falan yakalayabiliyoruz. Böyle bir okula çocuklarını göndermek isteyen insanlar olabilir diye şey ettim.
Tabii konuya gelirsek.
Konuya gelelim tabii. Şimdi efendim e, bu Selena denen sarı uzaylı cadı okulumuza üç ezik ve de fakir öğrencinin velisi olarak girdi. Girdi ama rahat durmadı ki. Tuttu ne yaptı? O uzaylı oyunlarıyla herkesin aklını başından aldı. Abuk subuk şeyler yaptı. Okulun içini dışına çıkarttı. Zavallı insanların beynini karıştırdı. Ama ben onun beynini şimdi kavanoza koyunca ne yapacak bakalım? Aa işte kavanoz dipli dünya, kavanoz dipli dünya. Bıngıl bıngıl.
Fitnat Hanım, konumuza gelsek.
Ha onu diyordum işte. Sonra bu uzaylı sarı göz ne yaptı? Okulumuzun en başarılı, en yakışıklı, en sevilen öğretmenlerinden biri olan, aynı zamanda benim kadim dostum, can yoldaşım, kader arkadaşım Burak Bey'in aklını başından aldı. Ama ne oldu? Burak bana kaldı. İstediği kadar yapsın. <laughs> Fırıldak gibi döndü döndü. Aa buraya kurudu kaldı, yatıyor işte böyle lombak gibi. <laughs> Burak'ı ona yar etmem. Burak sonunda bana kaldı. Hadi bakalım onu Ütopya'ya damat olarak götürsün götürebilirse. Kurtarsın onu Ütopyalılar. Kurtaramazlar. Burak benim, benim.
Peki nasıl yakalamıştınız acaba?
Nasıl mı? Ha evet. <laughs> Hemen anlatayım, şöyle yakaladım. Tabii ki aklımla yakaladım. Baktım ki bir eğitimci olarak insanlık ırkının geleceği tehlikede ve de her şey benim ellerimde. Ne yapıp ne edip bu uzaylının foyasını ortaya çıkarmalıyım dedim. Ee, Fitnat Koleji'nin müdüresi olduğunu söylemiş miydim?
Hı hı.
Ha affedersiniz, buyurun. Ha işte dedim ki bir eğitimci olarak insanlık ırkının geleceği madem ki bana emanet, ne yapıp ne edip bu uzaylı cadının foyasını ortaya çıkarmalıyım.
Teşekkür ederim.
Sağ olsun okulumuz öğrencilerinden Leyla Aykar'dı bana yardımcı oldu. Kendisi eziktir, fakirdir ama kırk yılda bir de olsa kafası çalıştı ve de benim işime yaradı. Onunla bir olup Burak'ı, daha doğrusu insanlık ırkını bu uzaylı cadının elinden kurtardık efendim. Evet, böyle yakaladım onu. Hadi bakalım gelsin de Ütopyalılar kurtarsın bu sarı yellozu. Yakaladım, yatıyor işte, kurudu kaldı, birazdan beynini oyacağım onu, beynini beynini.
Çok teşekkür ederiz Fitnat Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, şu anda insanlık tarihinde bir ilke şahit olmak üzeresiniz. Az sonra bilim adamları bu arkamda görmüş olduğunuz uzaylının beynini inceleyecekler ve ilk uzaylı otopsisini gerçekleştirecekler.
Buyurun. Evet, buyurun kesin kadını. Bakalım ne renk çıkacak. <laughs>
Hayır! Ya bırakın Selena'yı. Hayır! Ya ne yapıyorum ben? Of. Hemen gidip o kaseti almam gerekiyor. Kimse yok. Eyvah! Alarm vermiş. Ay hemen o kaseti almam gerekiyor. Nerede bu kasanın anahtarı? Üf ya. Üf, kim bilir nereye koydu? Heh, işte burada. Of be, sonunda.
Kımıldama polis.
Ellerini başının üzerine koy.
Ama bu çocuk.
Ya ben bir şey yapmadım.
Ya ne işi var o zaman burada?
Ee, şey, ben sınav sorularını almak için gelmiştim. Kasayı açmaya çalıştım ama olmadı.
Yakaladınız mı hırsızı memur bey? Aa, Leyla, senin ne işin var burada?
Siz okul müdürüsünüz herhalde.
Evet Fitnat ben. Ee, ama hırsız bu muymuş?
Sınav sorularını çalmaya geldiğini söylüyor.
Sınav sorularını mı?
Evet hocam. Ya fenden kurtarma sınavı vardı. Ben de çalışamadım. Ya belki buradadır diye buraya geldim.
Hmm.
Sınav sorularını neden öğretmenler odasında değil de benim odamda aradığını sorabilir miyim canım?
Çünkü orada yoktu. E burada da diye ben de buraya geldim.
Ha diyorsun.
Müdür hanım, isterseniz kasayı bir kontrol edin. Eksik bir şey var mı?
Edeceğim tabii. Etmez olur muyum hiç? O kasada benim için trilyon değerinde bir şey var. Allah vere de onu almış olmayasın. Gözünü oyarım senin. Kaset nerede? Ha kaset nerede? Söyle bana, bacaklarını kırarım seni.
Ne kaseti hocam?
Ha ben de yedim değil mi? Nereye koydun kaseti? Ha nereye koydun? Hiç ceplerinde mi? Nerede? Rahat dur. Ha işte burada. Bu ne? Bu ne?
Demek kasanızdan bir kaset çalmış. İsterseniz vakit geçirmeden karakola gidip tutanak tutalım.
Aa, yok yok hiç gerek yok memur bey. Okulumuzun adını böyle bir haberde gazetelerde yer almasını kesinlikle istemem. Çocuk işte yapmış bir cahillik.
O zaman biz genç kızı ailesine teslim edelim müsaadenizle.
Aa, gerek yok gerek yok, ben ederim. Ee, etmeden önce kendisine ufak bir nasihatte bulunmayı istiyorum müdüresi olarak canım yavrum.
Ya polis bey lütfen şu kaseti alın. O kasette...
Ne var bu kasette? <laughs> Bakmayın siz bu bücürüye. E, bu kasette kendisini kopya çekerkenki görüntüleri var. Korktu tabii şimdi ondan. Ama çocuk işte ne yapacaksınız? Oluyor böyle cahillikler. Ah, çok teşekkür ederiz. E, siz bir an evvel işinizin başına dönün. Zira sokaklarda yakalanmayı bekleyen o kadar çok suçlu var ki değil mi?
Pekala, geçmiş olsun efendim.
Çok teşekkür ederim memur bey.
Hocam eğer o kaseti verirseniz Selena'nın sonu olur.
İnşallah öyle olur. Ben de öyle umuyorum. Senin terbiyesiz. Demek kaseti alırsın kasamdan ha. Seni mahvedeceğim, bacaklarını kıracağım. Yürü sen bakayım. Demek ki sen rahat durmayacaksın, anlaşıldı. Yürü.
Ya nereye götürüyorsunuz?
Geç şuraya. Gelme bana. Küçük ezik seni. Geç bakayım şuraya. Şşt.
Ya hocam ne yapıyorsunuz? Ya beni buraya kapatamazsınız.
Bal gibi de kapatırım.
Ama buna adam kaçırmak denir. E sonsuza kadar beni burada tutacağınızı mı zannediyorsunuz?
Sonsuza kadar tutmama gerek yok güzelim. Yarın büyük gün. O Selena denen sarışın yellozun uzaylı bir büyücü olduğunu bütün dünyaya ispat edinceye dek ayak altında dolaşma yeter. Sonra çıkartırım canım. E Behlül patates soğan falan indirmiş buraya, seni unutuvermiş, kilitli kalmışsın deriz. Sonra da çıkarsın. Hadi. Çıkarsın burada.
Ya hocam açın şu kapıyı. Of! Ya kimse yok mu?
<laughs> Birazcık daha sabret Selena cadısı. Yarın büyük gün. Yarın herkes, bütün dünya senin ne mal olduğunu görecek. Ve Burak'cığım sonsuza kadar benim olacak.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na.
Na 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 Selena, Selena. Na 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 Selena, na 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 na. Na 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 Selena, Selena.